Sağlık sisteminin sorumluluğum olduğunu öğrenmiş oldum diyor. Yani sistem konusunda da bilgi alabiliyorlar. Bir başkası değişik hastalıklar görüyorlar aileler içerisinde. Bunların bazıları zaten hani konjenital durumlar da olabiliyor ve onları öğrenme yoluna da gidiyorlar. Diyor ki ailede görülen genetik trombofili, riskli gebelik, obezite gibi hastalıkları öğrenme, ilaçlar, etken maddeleri, kullanım kuralları, tetkikleri nelerdir öğrenme gereksinimi duydum. Araştırmacı kimliğime ve bilgi edinmeme katkısı oldu diyor. Bir başkası sürecin bana ilk katkısı iletişim becerilerini geliştirmem yönündeydi. Tıp eğitimi sürecinde ilk defa birey odaklı çalışma yaptım. İletişimin işimiz için ne kadar önemli olduğunun farkına vardım. Bu çalışmada ders notları dışında kaynaklara başvurdum ve ezberlemek için değil, anlamak için okumanın ne kadar zevkli ve yararlı olduğunun farkına vardım. Başta yapmam gerektiği için çıktığım bu serüven içinde bulunmaktan zevk aldığım bir duruma dönüştü. Hem yardım ettiğimi, insanlara bir şeyler yaptığımı hissediyor, hem de bundan büyük zevk alıyordum. Aynı zamanda yaptığım araştırmalar sayesinde birçok bilmediğim şeyi de öğrenmiş oldum. Bu çalışmanın bize hekim olmanın nasıl bir duygu olduğunu da tattırdığına inanıyorum. Evet, çok uzatmadan bu da mezun ettiğimiz bir hekim. Biraz daha değişik yazmış. Ailemle ilk görüşmemde giymiştim önlüğümü. Beyaz olanı değil, doktorluğu giymiştim üzerine. İzlem formlarım hazır, gayet resmi sorular soruyordum kendinden emin tavrımla. Ta ki Saniye Hanım açsındır, sen öğrencisindir diyene kadar. Şakası bir yana görüşmelerim boyunca gerek verdiğim özen, gerek ailemin bana karşı tutumu, beni ciddiye alışı, tıp fakültesinde 3. yılımı anlamlı kılan belki de en anlamlı uygulamaydı. Hep duymuşumdur doktordan utanılmaz diye. Aile izlemim sonunda ben de hiç tanımadığım insanlarla çekinmeden iletişim kurabilmeyi ve utanılmayacak bir insan, yani doktor olabilmeyi kavradım. Geriye doktor olmak kaldı, daha zor olmaz herhalde diyor. Bu öğrencimiz de mezun oldu. Peki puzzle'ın son parçası bizler.
Nasıl bir süreç bu? Bir yıl boyunca öğrenci sayınız kadar aileyi empati yaparak sanki siz izliyormuş gibi bu süreci yürütüyorsunuz. O yüzden burada ben olsam ne yapardım, acaba burada ne yapmalı gibi bir öğrenciyi yönlendiriyorsunuz ve rolünüz burada problem çözücü ve kolaylaştırıcı bir rol. Daha sonra bu süreçte bunu sürekli yaptıktan sonra dönem sonu geliyor, raporlar okunacak. Tabii bu raporların belli bir hani değerlendirme standardı da var. Ama yine de çok farklı bir perspektiften yazılan görüşler var gördüğünüz gibi. O yüzden ben her raporu iki kez okuyorum ki not verirken hani bir hata yapmayayım diye. Çünkü bütün yazılı sınavlarda olduğu gibi başta bir başka, sonda bir başka olabiliyorsunuz. Bunu düzeltmek için yoğun bir süreç, yoğun bir emek, zor da bir süreç ama neye değer? Burada paylaştığımız geri bildirimler ve öğrencilerin kazanımları bu emeğe ve çalışmaya insana değer dedirtiyor. Ve hakikaten yüz güldürücü olabiliyor. Öğrenciler de bunu yapalım diye önceki sınıflardan geri bildirim aldıkları için büyük bir istekle geliyorlar ve kazanımları da olumlu diye düşünüyorum ben. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet, Ferda Hocam'a da teşekkür ediyorum. 20 dakika civarında geç başladığımız bir oturumu zamanda bitirdik. Ama bir iki soru almaya herhalde zamanımız var. Katkıda bulunmak yahut soru sormak isteyen arkadaşımız var mı? Peki, buyur İbrahim Hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum. Öncelikle hani Mustafa kapsamlı giriş için, ardından hocalarımın farklı boyutta değerlendirmeleri için bence iyi ele alınmış bir oturum ve panel oldu bu. Farklı örnekleri de var fakat literatürde şöyle bir bilgi de vardı. Bilmiyorum bu konuda değerlendirmeniz nasıl olur? Erken dönemde klinikle ve toplumla, hani mesela özellikle senin kısaltman erken dönemde KT şeklinde bir kısaltma, bu topluma dayalı tıp eğitimi vurgusu hocamın sunumuyla birlikte. Hani klinikle Toplumla temas biraz iç içe mi girdi duygusu yarattı bende. Çünkü bazı durumlarda da simüle hasta görüşmelerine erken başlamakta gene erken dönemde klinik temas noktasında ele alınıyor. Acaba bu biraz konuştuğumuz şey biraz gerçek ortamlara, gerçek durumlara, senin slaytların içinde de vardı bir tanesinde, hani aile içinde ziyaret, toplum ziyaretleri gibi. Klinik bağlamı bu anlamda biraz genişledi gibi mi geldi bana ki iyi ki genişledi olabilir. Çünkü şunu biliyoruz, toplumla erken temas eden öğrencilerin uzmanlaşma eğilimleri diğerlerine göre daha düşük. Daha fazla aile hekimi, daha fazla birinci basamak hekimi olmak istiyorlar. Yani bu bağlamda biraz ayrıştırmak mümkün mü? Mesela aile ziyaretleri klinik temas mıdır? Yani bilemedim, o kavramı biraz netleştirmek için soruyorum. Ne düşünüyorsunuz burada? Örnekler çok iyi programda. Ama mesela beceri eğitimlerini ne kadar o erken dönem klinik temasın içine almamız lazım? Gerçek durum şart mıdır? Bir hasta, bir hastalık gerekli midir klinik tanımlaması için? Yoksa topluma dayalı tıp eğitimi etkinlikleri de bir erken temas boyutunda alınabilir mi? Bu konuda ben fikrinizi merak ediyorum. Özellikle sizin.
Öncelikle hangimizin?
Sizin efendim Mustafa Bey.
Benim efendim.
<laughs>
Peki. Teşekkür ederim. Şimdi elden geçirdiğim literatürlerde yaklaşık bir slide aslında onu da sıralamıştım, sonradan çıkarttım. 18-19 tane tanımlama var bunun için. Erken dönemde hastayla temas aslında EDHT koymuştum. Fakat gördüm ki uygulamaların aslında büyük bölümünde hasta değil. Neden klinik teması tercih ettim onu açıklayayım. Klinik dedim çünkü yapılandırılmış olması bunların önemli. Klinik durum bir yapılanma. Ali Hocam gitti. Şimdi olsaydı aslında <laughs> doğrudan refer edecek. Foucault'dan gelen bir durum var. Yani klinik adını alması aslında bu sağlık ilişkisinin yapılandırılması, formalize edilmesi. Burada da benim en çok altını çizdiğim nokta formalize edilmesiydi. Yani yapılandırılmadığı takdirde bunların çok fazla yararının olmadığı. Tarihçesine de baktığımızda bu ihtiyaç ortaya çıkmış, bir takım girişimlerde bulunulmuş ama yapılandırma düzgün olmadığı için bırakmışlar. Sonrasında tekrardan dönmüş. O olduğu için ben kliniği kullanmayı tercih ettim. EDKT diye kısalttım, uzun boylu konuşmayayım diye. Yoksa burada her bir durum içinde aslında ayrı ayrı tanımlamalar olabilir. Tekrar altını çiziyorum. Yapılandırılmış olduğu için klinik tanımını tercih ettim ve bunun da uygun olduğunu düşünüyorum. Evet, kağıt olgu, evet hasta, otantisite, suni bölge, ne olursa olsun bunların hepsinde tanımlanmış bir sürecin yürütülmesine dair öğrenme kazandırma maksadı var. Alttaki yatan maksat bu. Hangi biçiminde olursa olsun öğrencinin ileride karşılaşacağı sorunlarla karşılaşması, bunu egzersize etmesi ve prova ile yürümesi var. Plastik hasta yahut kanlı canlı etli hasta, kazanım Mutlaka pekiştirilmesi gerekiyor. Oradan hareket edersek aralarında çok da büyük bir fark olmuyor. Çünkü bunu pratikte karşılaşacağı durumdan öncesinde hazır bulundurmak ve problemle de gerçek anlamda karşılaştığında, bağlamında karşı karşıya kaldığında tavır alabilmesi, duruş göstermesi gerekiyor. O beceriyi kazandırdığını söylüyor. Metodolojisi biraz kötü, örneklemi küçük, tutarsız çalışmalar. Ama bulgu bulgudur. Şu an için elimizde o olduğu için de doğru kabul etmek gerekli diye düşünüyorum. Çeşitlilik çok, farklı farklı isimlendirmeler, değişik bir skala. Nihayetinde hepsinin ortaklaşa geldiği bir yer var. Çocukların iletişim becerilerini arttırıyor, hekim adaylarının ya da sağlık çalışanları diyelim, iletişim becerilerini arttırıyor. Bu konuda onlara beceri kazandırıyor. Maksat hasıl oluyor diye düşünüyorum.
Geliyor mu bilmiyorum. Tabii aile izlemi ve diğer şeyler daha önce söylediğim gibi bir topluma dayalı tıbbın karşılığı oluyor. Ama klinikle eklemlendiriliyor mu? Mesela bizim aldığımız geri bildirimlerde hep şu var. Hani biz mesleksel beceride iletişim becerisini gördük. Ama diyor ben burada öğrendim iletişim becerisini diyor. Yani öyle bir oradaki eylemlere pekiştirme var. Bir de öğrencilerde şöyle bir şey var. Normal bir aileyi hani hiçbir şey yok. Ben ne yapacağım burada? O kadar alışmışız ki biz klinik bilgi vermeye. Onu öyle yaklaşıyor. Biz o bakış açısını da değiştirmeye, risk faktörleri nelerdir, işte bak oturduğu yere bak, kaç odalı evde yaşıyorlar vesaire gibi bunları da bu şekilde elde etmeye çalışıyoruz. Mesela hiçbir mesleki risk düşünmüyorlar biz söylemeden. İşte bilmem nerede dökümhanede çalışıyormuş baba diyorlar. Onu o kadar öğrendiler. Ha diyorum oraya iş yerine git, bir risk var mı? Onu bir gözlemlemen lazım vesaire. Yani bu şekilde bir bakış açısını değiştirebilme, bir koruyucu hekimliği önleyebilmenin başlangıcı oluyor. Ama bu anlamda klinik temasla nasıl iç içe girer? Hasta takip ettikleri zaman bayağı iç içe giriyor ve birçok konuyu öğrenmiş oluyorlar. Tedavi izlemeyi öğrenmiş oluyorlar. O anlamda bir eklemleme var diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Buyurun hocam. En sonunda sizden almış oluyorum yalnız. 13.45'te herhalde başlıyor.
Hocam çok sağ olun. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Ferda hocama ben bir şey sormak istedim. Öğrencilerin güvenlik sorunu oluyor mu gittiklerinde? Yani bir yıl boyunca birkaç defa ziyaret Ayda.
Şimdi şöyle, daha evvel biz kendimiz kendi bölgemizdeki aileleri veriyorduk.
Onu nasıl sağlıyorsunuz ya da?
O aileleri biz sağlık hizmeti verdiğimiz aileler olduğu için redleri, kabul etmemeleri gibi bir sorun olmuyordu. Hatta bir dönemde şey de yaptık. Bir kız bir erkek öğrenciyi birlikte gönderdik. Bazı aileler tek başına bir erkek öğrenciyi kabul etmeme gibi hani sosyoekonomik durumlarıyla ilgili durumlar olabiliyordu. Ama daha sonra sağlık ocağı kapanıp da aile sağlığı merkezleri de özel kurumlar olduğu zaman zaten aile hekimleri istemiyorlar böyle bir şey ve bölgeleri de açılmıyor. Sağlık Bakanlığı da ona engel. O nedenle biz dedik ki çocuklara siz kendiniz bir aile seçin. Bu ne olabiliyor? Mesela okuldaki bir güvenlik görevlisinin ailesini seçebiliyorlar. Bir temizlikçinin ailesini seçebiliyorlar. İşte bir komşuları oturdukları yerde olabiliyor. Bazen akrabaları olabiliyor, tanıdıkları olabiliyor. Artık orada güvenlik sorunları kendilerinde. Yani o yüzden bizim götürüp getirmemiz söz konusu değil.
Peki, katılımınız ve katkılarınız için teşekkür ediyorum. Çalıştaylara doğru.
Değerli arkadaşlar, 7. çalıştayımız burada olacak. Diğer birinci ve ikinci salonlarımız yukarıda, diğer bütün salonlar aşağıda. Artı bir duyuru daha yapmak istiyorum. Sponsorlarımızdan OİT firması yarın bir çekiliş düzenleyecek. Lütfen onun masasını ziyaret edelim. Sürpriz hediye veya hediyeler varmış. Çalıştayımızın aslında şimdi başlamak üzere ama bir kahve içebiliriz herhalde. Bir kahve içecek zamanımız vardır.